Merhabalar sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, başlıktan da okuduğunuz gibi bugün çok önemli bir konuyu sizlerle paylaşacağım. Eğer sen de çocuk dünyaya getirmek üzereysen ya da çocuğun dünyaya geldi ve ilişkin iyice çıkmaza girdiyse, ne yapman gerektiğini bilmiyorsan işte tam bu video sana göre, izlemeye devam edebilirsin. Evlilik başlı başına çok zor bir müessese. Evli olanlar çok bunu iyi anlıyordur. Yani iki kişiyle bir araya gelmek, 20 yıllık, 30 yıllık hayatta tek başına devam ettiğin bir hayatta birden biriyle o dünyayı paylaşmak, yeni birini hayatına dahil etmek, onunla bu hayata devam edecek olmak gerçekten çok zor. Hem evlilik içinde kendine zaman ayırman gerekiyor, hem eşine zaman ayırman gerekiyor. Birlikteliğinize, sağlıklı bir ilişki kurmaya zaman ayırman gerekiyor. Karşınıza çıkan sorunları ve problemleri çözümlemeyi öğrenmen gerekiyor. Yani gerçekten birçok zorluğu olan ama güzellikleri de olan bir müessese aslında evlilik. Kısaca evlilik, emekle ve çabayla güzelleşen bir birliktelik. Şimdi bu birliktelik içindeyken bu birlikteliğe bir de çocuk dahil etmek, çocuk dünyaya getirmek bu zorluğu iki katına çıkarabilir. Eğer çocuk dünyaya getirmeden önce evliliğinizde çıkan sorunları bir nebze olsun çözebildiyseniz, birbirinizi daha iyi tanıyorsanız, karşınıza çıkacak olası problemleri daha önceden tahmin edip bunları engellemeye çalışıyorsanız, problem çözme kabiliyetlerini geliştirdiyseniz artık çocuğunuzla uğraşacaksınızdır, onunla ilgileneceksinizdir. Ama evlilikte bunları halledemediysek, sıkıntılarımızı çözemediysek, hala birbirini yiyen iki kişi olarak bu evde nefes almaya devam ediyorsak o çocuk bize aslında o kadar da iyi gelmiyor. Evet, şimdi bizim kültürümüzde, ülkemizde çocuk evliliği kurtarır, sizi birbirinize daha çok bağlar gibi bir düşünce olsa da böyle çiftlerin dünyaya çocuk getirdikten sonra realitede bunun böyle olmadığını acı bir şekilde gördüklerine şahit oluyoruz. Siz de şahit olmuşsunuzdur. O nedenle çiftlerin çocuk dünyaya getirmeden önce birbirlerini tanımaları, birbirlerine uyum sağlamaları hem kendileri için hem de çocukları için daha sağlıklı olanıdır. Peki çocuk dünyaya geldikten sonra evlilikte neler oluyor, neler değişiyor, nasıl hissediyoruz ve çocukla birlikte biz bu hayata daha sağlıklı nasıl devam edebiliriz? Şimdi birkaç maddeyle size bunları anlatacağım. Evlilik nasıl bir travmatik durumsa, 20 yıllık, 30 yıllık hayatına tek başına devam ederken yeni biriyle hayata devam etmek büyük bir değişimse, çocuk dünyaya getirmek de bu değişimi biraz daha arttırıyor. Artık hayatına yeni biri dahil oluyor. Onun bakımı, sağlığı, her şeyi sana bakıyor. Sana ve eşine bakıyor. Böyle bir durumda insanı tabii zorluyor. Çocuk dünyaya getiren anne, hani lohusalık sendromu diyoruz ya, bu sendromu yaşıyor. Bu sendromun aslında biraz da şununla alakası var.
Anne çocuğunu dünyaya getirdiği zaman aslında kendi bebekliğini, kendi çocukluğunu dünyaya getirmiş oluyor. Yani kendi bebekliğinde yaşamış olduğu sıkıntılar, travmatik olaylar her neyse, hangi duygulara maruz kaldıysa bir bakıma çocuk dünyaya getirdikten sonra bu duygular otomatik olarak açığa çıkmış oluyor. Annesinin yaşadığı zorlukları tekrar yaşamaya başlıyor. Böyle olunca hani stresli, sıkıntılı, yetersiz hisseden, öfkeli bir anne de görmeye başlıyoruz biz. Şimdi çocuk dünyaya geliyor. Bu kadın çok zorluk çekiyor. Artık hayatında yeni bir bebek var ve bu bebeğin bakımı anneye ait. Şimdi bir banyoya girecek olsa ya da bir lavaboya girecek olsa bile bunun için birilerine muhtaç oluyor. Bu sefer kendini iyi hissetmiyor. Ben iyi bir anne değil miyim? Yetersiz bir anne miyim? Çocuk ağlama krizlerine giriyor. Uykusuz geceler başlıyor. Kadın gittikçe artık kendini daha kötü hissetmeye başlıyor. Ve kötü hisseden kadın eğer birileri tarafından rahatlatılmıyorsa, sorumlulukları hafifletilmiyorsa bu kadın gittikçe daha kötü bir hale düşebiliyor. O yüzden öyle bir durumda babaya çok önemli bir görev düşüyor. Baba anneye konfor alanı oluşturacak, anne de çocuğuna daha iyi bir bakım verecek. Eğer kadının konfor alanı iyi değilse, yani bütün sorumluluk ona bakıyorsa, onun yükünü hafifletecek yanında birisi yoksa, annesi, babaannesi, eşi, yani tüm her şey ona bakıyorsa kadın çocuğa yeterli bakımı veremeyebiliyor. Bir kez zaten baş etmesi gereken bir sürü kötü duygu varken bir de çocuğun yaşamış olduğu sıkıntılar, çocuğun yeni bir hayata adapte olmasının sorumluluğu bu kadına ağır gelebiliyor. Eğer bir baba çocuğumun ruh sağlığı iyi olsun diyorsa annesinin gönlünü hoş tutacak. Çocuğum iyi olsun isteyen bir baba önce karısını mutlu edecek, memnun edecek, onun sorumluluklarını hafifletecek. Yer yer diyecek ki hayatım, ihtiyaç duyduğun zaman lütfen söyle. Ben çocuğa bakayım, sen işlerini hallet, banyoya gir, bir duş al, kendine gel, bir otur kendine çay yap, kahve yap, dinlen, kafanı bir dinle diyebilecek. Kadınlar genelde hani yetersiz olma korkusundan, hani iyi anne olamama korkusundan bu duygularını paylaşamıyor. O duygularla tek başına baş etmeye çalışıyor, yardım da isteyemiyor. O yüzden erkeğin belki bunu önceden anlayabilmesi güzel olur. Ama genelde erkekler bunu hemen fark edemeyebilirler. O yüzden yeni anne olan kişiler de yardım istemekten ve biraz kendisine zaman tanınmasını istemekten çekinmemeli. Bunu açık bir şekilde dile getirmeli. Böyle bir durumda da karşıdaki kişi onu rahatlatmalı. Sen kendine zaman ayırdığında yetersiz anne olmazsın. Sen zaten elinden gelenin en iyisini yapıyorsun diye onu teskin etmeli, takdir etmeli. Evet, evliliğin zor zamanları vardır. Yani bu evliliğin birinci yılı zordur. Hani boşanmaların fazla olduğu zamanlardan biridir. Çiftler birbirini tanımaya çalışıyordur, uyum sağlamaya çalışıyordur. Bu yıl zordur. Bir de çocuk olduktan sonraki zaman dilimi evliliğin zor zamanlarından birisidir. Mesela yurt dışındaki boşanmalara baktığımız zaman çocuk olduktan sonra boşanmaların arttığı görülüyor.
Fakat bizim kültürümüzde bu biraz daha farklı yaşanıyor. Çocuk olduktan sonra artık ayrılınamaz. Çocuk için bu evliliğe devam edilmesi gerekir. Artık biz anneyiz, babayız, her ne olursa olsun bu evliliğe devam etmeliyiz gibi bir düşünce, bir algı oluşuyor. Fakat böyle bir durumda karı koca olmak yerine çiftler sadece anne baba rolünü kabul ediyorlar ve bu şekilde hayata devam ediyorlar. Aslında çiftler çocukları için bu hayata devam etmek isterken çocuklarına en büyük zararı da vermiş oluyorlar. Çocuğun annesiyle olan ilişkisi, babasıyla olan ilişkisi ne kadar önemliyse bu evin içinde, bu yuvanın içinde anne ile babanın birbiriyle olan ilişkisi de çocuk için çok önemlidir. Bir çocuğun 3 tane ebeveyni vardır. Annesi, babası ve annesiyle babasının ilişkisi. Eğer onlar bu ilişkiyi sağlıklı bir şekilde yürütemiyorlarsa çocuk da bu sıkıntılardan, bu zorluklardan nasibini almış oluyor. Çocuk olduktan sonra genelde insanlar anne baba rolünü kabul edip bu şekilde yola devam etmek isteseler de aslında bizim ihtiyaç duyduğumuz birçok şey var, ihtiyaçlarımız var. Mesela kadın olmak. Evet, anne olmak başka bir şeydir, kadın olmak başka bir şeydir. Baba olmak başka bir şeydir, erkek olmak, koca olmak başka bir şeydir. Sadece anne baba rolüyle yola devam ettiğimiz zaman birçok ihtiyacımızı da ötelemiş oluyoruz, ihmal etmiş oluyoruz. Kadının ihtiyacı anne olmak olduğu gibi bir şefkat, koruma, kollama ihtiyacı olduğu gibi sevilmek, ilgilenilmek, arzulanmak isteyen bir tarafı da var kadının. Bu kadın sadece anne olduğu zaman kadınlığı unutuyor. Bu adam sadece baba olarak bu evliliğe devam ettiği zaman arzulamayı, ilişki kurmayı, cinsel paylaşımları ihmal ettiği zaman bu sefer çok büyük eksiklikler hissedebiliyor. Böylesi durumlarda da bazı üçüncü şahıslar meseleye dahil olabiliyor. O yüzden bu evlilikte herkesin evet anne olma rolü var, kadın olma rolü var. Baba olma rolü var, koca olma rolü var. Bu her iki rolde aksatılmamalı. Eşler bu konuda birbirlerini muhakkak tatmin etmeli ve memnun etmeye çabalamalılar. Şimdi çocuk olduktan sonra kadına genelde kutsal annelik rolü yapıştırılıyor. Artık sen kutsal annesin, anasın sen. Artık erkekler böyle bir durumda o kadının bedeninde olan değişimler, sürekli çocuğu emzirmesi, bakıyor bir anne görüyor, bir kadın görmüyor. Anne görmeye başladıktan sonra da karısına karşı olan cinsel arzusu azalıyor, cinsel isteksizliği artmaya başlıyor. Artık bu benim diyor çocuklarımın anası diyor. Ben ona diyor o gözle bakamıyor. Kadın belli bir zaman sonra şunu söylüyor. Ya kendimi ne kadın gibi hissediyorum ne anne gibi hissediyorum. Artık sıkıştım kaldım. Çünkü bir şeyler eksik, bir duygu eksik. Kocası artık karısını arzulamamaya başladığında kadın kendisini gittikçe daha kötü, daha yetersiz hissetmeye başlıyor. O yüzden erkeklerin zihinlerinde şu ayrımı yapmaları gerekiyor.
Bu evdeki kadın çocuklarımın annesi ama benim karım, arzuladığım kadın diye zihninde ayrıştırması gerekiyor. Kadınlar da genelde anne olduktan sonra artık sadece kendilerini çocuklarına adıyorlar. Ben artık anneyim. Her şeyim çocuklarım. Hayatım çocuklarım, zamanım çocuklarım. Böyle bir duruma kadın girdiği zaman kocayı ihmal etmeye başlıyor. Çünkü o evde kocanın bazı ihtiyaçları var. Bakımlı bir kadın görmek istiyor. Arzulanacak bir kadın görmek istiyor. Güler yüzlü bir kadın görmek istiyor. O da evde o eski karısını görmek istiyor. Kadın o kadınlık rolünü üzerinden çıkartıp annelik rolünü giymeyi tercih ettiği zaman artık erkek için de çok zor zamanlar başlamış oluyor. Kadın da zihninde şunun ayrımını yapmalı. Ben çocuklarımın annesiyim ama evdeki bu adamın, kocamın karısıyım. Ve muhakkak eşler çocuk olduktan sonra kendilerine özel bir vakit ayırmalı. Çocuğu anneanneye, babaanneye ya da güvendikleri bir arkadaşına bırakarak birlikte zaman geçirebilecekleri, eski günlerini tekrar hatırlayabilecekleri, birlikte yapmaktan hoşlandıkları şeyleri tekrar yapmalılar. Ve muhakkak duygusal paylaşımlarını arttırmalılar. Bu dokunmak, temas etmek, birbirlerine söyleyecekleri güzel kelimeler, her neyse aklınıza gelen onları arttırmalı. Genelde çocuk olduktan sonra evde artık aşkım, canım, bir tanem, hayatımdan ziyade annesi ve babası kelimesini daha sık duyarsınız. Artık sadece annesi ve babası vardır. Aslında o çocuk için o evde yaşandığını da gösteriyor. Aslında evet onun annesi babası ama eşini çağırırken hayatım, bir tanem, aşkım, canım diye hitap etmeyi de ihmal etmeyin. Cinsel yaşamınızı da tekrar gözden geçirin. Evet, kadın hamilelik döneminden sonra vücudu bozulmuş olabilir, kilo almış olabilir. Ne olursa olsun o beden 9 ay boyunca bir çocuğu taşıdı. Ve bu bedenin biraz deforme olması, biraz kilo alması çok normal. Erkekler bunu çok sorun haline getirmemeliler. Sen çok kilo aldın, biraz zayıfla diye kadının moralini bozmamalılar. Kadınlar da kendi vücutlarındaki bu değişimden dolayı kendilerini yetersiz ve kötü hissetmesinler. Vücut dediğiniz şey 1-2 ayda toparlanacak bir şey. O yüzden bunu çok büyük bir problem haline getirip cinsel yaşamınızda bunun eksikliğini ve yetersizliğini hissederek eşinizden uzaklaşmayın. Siz her halinizle güzelsiniz. Bunu kendinize hatırlatın. Evet, çocuk olduktan sonra evlilikte zorluklar, sıkıntılar artmış olabilir. Birbirinize eskisi kadar zaman ayıramıyor, birbirinizle ilgilenemiyor olabilirsiniz. Ama bunu başarabilmek de sizin elinizde. Yani siz isterseniz bunu yapabilirsiniz. Şunu unutmayın. Birbirinizle olan diyaloğunuz, birbirinize olan anlayışınız, birbirinizin sorumluluklarını hafifletmeniz, evet size iyi geleceği gibi en çok da çocuğunuza iyi gelecektir. Bunu birbiriniz için yapın ama çocuğunuz için de muhakkak yapın. Şunu unutmayın, çocuk evliliği kurtarmaz.
Ama güzel bir evlilik, güzel bir karı koca ilişkisi çocuğunuzu kurtarabilir. Çocuğunuzun sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir ailede büyümesi ona yapacağınız en büyük iyilik olacaktır. Evet, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup abone ol tuşunun yanındaki zil butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.